Evet, az önce bir şeyler düşünüyordum. Ee, dedim ki anlatayım bari, belki iyi olur. Az önce düşündüğüm gibi geri nasıl anlatacağım, cümleleri tekrar kurabilecek miyim bilmiyorum. Şu kaydı başlatma mevzusunda birazcık uğraştığım için kafam açıldı da. Zaten kendim için alıyorum kaydı. Sorun değil o yüzden hiçbir şey. Şimdi şunu düşünüyordum. Hayatı yaşamak ne demek? Ne bileyim amına koyayım, hayatı yaşamak ne demek? Soruya bak, büyüklüğe bak, aldığım yüke bak sırtıma. Hep böyle bir şu kamer siktiğimin kamerasını açınca hep bir yavşaklık geliyor bana ya. Descartes'in bahsettiği ve hepimizin farklı anlamlarda kullandığı şu düşünüyorum öyleyse varımla başlamak istiyorum. Ben de farklı anlamda kullanacağım çünkü neden olmasın. Descartes'in kullandığı gibi hani koyu Katoliklikten böyle Tanrı'dan bilmem ne her şeyden vazgeçip her şeyi reddedip ondan sonra düşüncesiyle var olduğunu kendine kanıtlayan bir düşünüyorum öyleyse varım değil. Düşünüyorum öyleyse hayattayım. Şimdilik ölümüne kadar hayattayım. Ama şimdilik. Yani ben eee, bu hayatı nasıl yaşayacağımı seçmem gerekiyor ilk başta. Bunu yapmak için de hayatın nasıl bir şey olduğunu kabullenmemiz lazım. Hani nasıl bir hayat istersin diye sorulduğunda dert tasa olmasın, işte her şeyim olsun, param olsun, o olsun, bu olsun. Ama o hayat yaşanılabilir mi düşünmüyoruz çünkü bizim için imkansız olan şeyi istiyoruz. Aslında kabullenilmesi gereken en temel üç ana unsur var. Birincisi, en büyüğü bence belirsizlik. O belirsizliği sapına kadar yaşayacağız ve hayat, hayatın en önemli factlerinden biri belirsizlik yani. Sen ne, ne yaparsan yap, nereye gidersen, kendini ne kadar garantiye alırsan al.
Hiçbir şey değişmeyecek. Bu belirsizliği kabullenmek zorundayız. İstediğimiz kadar plancı, programcı bir şeyci olalım. Bu kötü bir şey değil ayrıca. Hani gününü planla, yapacağın şeyleri planla. Ama belirsizlik başına geldiğin zaman bu planlar boşuna gitti aman bilmem ne yapmak yerine okey yeni plan. Şimdi diğerlerine bağlanacak. İkincisi kabullenilmesi gereken acı. Ne olursa olsun acı çekeceksin. Ben acı çekmediğim zaman bile acı çekmediğim için acı çekmiştim. Yani bu acaba şu an depresyon dönemi bitiyor mu? İyileşiyor muyum? Yoksa bir mani dönemine mi girdim? Çok mutluyum ama eğer mani dönemine girdiysem bu benim belamı siker diye acı çektim. Ama çok mutluyum. Çünkü acı her zaman olacak. Sen nerede olursan ol, ne hissedersen hisset, ne yaparsan yap, acı olacak yani. Az önceki belirsizlikle bağlantısı da hani evet planlar yaptım, başarısız oldu, beceriksiz oldum, acısını çekiyorum. İşte aman yine acı çekiyorum demek yerine de tamam kanka ne olacaktı zaten ya, acısını çekecektin. Kabulleneceksin bunu, acısını çekeceksin, acısını çekeceksin, geçecek gidecek. E, tamam. Belirsizliği kabullendik. Acının her zaman var olacağını, her noktada var olacağını kabullendik. Okey, bunlara açığız artık diyelim. Tamam, belirsizlik okey olacak. Ben planımı yapayım. Ben hedeflerimi koyayım, onlar için uğraşayım. Belirsizlik olsun, yine uğraşırım. Hop, nereye geldik? Üçüncü kabul, çaba. Her zaman çabalamamız gerektiği. Hayatın bu üç bence bu üç ana unsurdan oluştuğu. Belirsizlikler olacak, planlar yapacak. Acısını yaşayabiliriz. Acı çekeceğiz çünkü. Acıyı kabullenmek lazım. O acıyı atlatmadığında orada kalmaya devam edecek. Ve sonra ne yapacaksın abi? Bu, bu- bırakacak mısın? Hayır. Tekrar plan kuracaksın. Hop çabalamak tekrar işte. Yani çok basit bir denklem. Bunu nasıl yapacağız? Herkesin yöntemi farklı olacak. Yani bunun bir reçetesi olsaydı <laughs> dünyada iyi hayatı ol- olmayan kimse olmazdı zaten.
Ve hani işin içine başarısızlık anksiyetesi de giriyor burada. Apayrı bir şey. Ama hepsiyle de ayrıca ilintili. Kanka başarısız olacaksın. Fakat çabalayacaksın ve acısını da çekeceksin. Bak her şeyi şu denkleme oturttuğunda hayat daha yaşanılabilir oluyor. Mesela başarısızlığın, başarısız olacağım korkusu neyi tetikler? Yetersiz hissetmeyi. Ben yıllarca yetersiz hissettim. Ben yıllarca sahneye şu an yeterli değilim, şu an yeteri kadar iyi çalmıyorum, biraz daha geliştireyim kendimi öyle çalayım diyerek yıllarca sahneye çıkmadım, adımımı atmadım, korktum. Çıktığım sahnelerin en iyisi bendim çünkü çok <laughs> böyle yüksek kaliteli şeyler de değildi o ilk zamanlar. Ama hani şunu fark ediyorsun lan, tamam. Sen bu nasıl desem sadece benim çıktığım sahneler değil, diğer sahnelere bakıyorsun, bok gibi çalıyorlar ama çıkıyorlar. Hani diyordum ki tamam ben bunlar gibi olmayacağım, biraz daha çalışayım ben iyi olacağım. Ha, hemen olursun. Şu an mesela çalıştığım, piyanoda çalıştığım orkestra eserini ben evde mükemmel çalıyor olabilirim kendi kendime. Fakat yapmam gereken şey zaten onu evde mükemmel çalıyor biliyor olmak değil. Onu gidip orkestrayla birleştirebilmek. Evde takıldığım yerleri orkestrayla çalışırken çalıyorum. Hiç takılmadığım yerlerde basmıyor tuşa. E neden? Çünkü sen bunu orkestrayla çalışılmasını değil, evde çalışılmasını ve evde gelişimini deneyimledin sadece. Ve e, benim yatakta geçen şu üç buçuk dört yılımda hani fiziksel olarak hiçbir şey yapamıyorum, bari zihinsel olarak gelişmeye çalışayım diyerek araştırdım, okudum, yazdım, dinledim, ne bileyim ne geliyorsa aklına. Ve bunlar e, depresyondan çıkarken şöyle yansıdı bana. Şunu düşündüm. Efekan, üç yıldır, üç buçuk yıldır Yattığın yerden araştırıyorsun, düşünüyorsun, yazıyorsun, ediyorsun, fikir yürütüyorsun da bu gelişimin bir sonu yok. Aynı sahne olayındaki gibi. Kendini oturduğun yerde istediğin kadar geliştir. Bunun çalışıp çalışmayacağına dair hiçbir fikrin olamaz. Sadece bunun geçmişteki benzerlerine bakarak tahmin yürütebilirsin. O zaman şimdi mağaramdan çıkıyorsam bu fikirlerimi düşünmeyeceğim. Sadece şimdiye kadar kafamda oturmuş fikirleri bir deneyeceğim. Hayatta ne işe yarıyor? Hangi konular, hangi düşünceler ne tarz durumlarda iyi, ne tarz durumlarda kötü vesaire vesaire. Ben zaten bu mağaraya eninde sonunda geri döneceğim. Geri döndüğümde bakarım. Şimdi o mağaradan bir çıkayım. Hani bir yaptığım şeylerin, kat ettiğim gelişimin eee, faydalı olup olmadığını bir anlayayım önce yani. Burada işte yine en temel konu, başarısız olacaksın. Çünkü belirsizlik. Hiç beklemediğin anda, hiç beklemediğin yerden gelen herhangi bir şey. O herhangi bir şey acı oluyor zaten. <laughs> Ve onu da yaptın. Hiçbir şey yapmak istemiyorum ya. Buna düşmemek asıl mevzu, tamam. Bir süre hiçbir şey yapmayabilirsin. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Fakat çabalamayı bırakmak demek hayatı iyi yaşamıyor olmak demek. Bence bu hani intiharla aynı şey. Hani üretmek mesela, benim eskiden gittiğim psikoloğumla beraber birçok o psikoloğun danışanıyla bir kampa gitmiştik. Hani böyle hikayenin sonu şeye bağlanacak gibi geliyor. İşte ben orada şu danışanlardan, psikolojisi bozuk insanlardan şunu öğrendim. O insanlardan neredeyse hiçbir şey öğrenmedim ben. Sadece o insanların yaşadıklarını ve acılarını öğrendim. Ama tek bir insandan bir şey öğrendim ve benim için önemli ve değerli bir an. Unutmayacağım. Ve o an içinde bulunduğum ruh halinden dolayı da beni çok etkiledi bu. Çok basit bir olay aslında yani gö- gözünüzde büyütmüş olmak istemiyorum ama ee, o kaldığımız yeri işleten, böyle konak, otel gibi değil de daha çok işte işleten yerin ee, yani pardon işletenlerin annesi vardı. seksen doksan yaşında falan belki.
Ve ben de sigara içerken hani orada yaşça en küçük olduğum için köşeye gideyim, hani kimse bana bir şey demiyor sigara içmeme de hani ben rahat etmek istiyordum. Orada işte köşelere gelip giderken teyze baktım muhabbet etti, çorap örüyordu. Ve hani şunu dedi. Ya ben de çorap örüyorum. Yakınlarım işte üç liraya beş liraya alıyor bunları. Ha ben çorap örmesem de yaşarım. Fakat üretmek lazım. Ne, nerede olursan, hangi yaşta olursan ol. Üretmeden, üretmeden yaşanmaz. Yaşadığını sanarsın. Faaliyet, üretmek, bir şeyler yapmak, bir şey ortaya koymak. Şöyle bir düşünün. Bir işinizi bitirdiğinizdeki mutluluğun, yani o hazzı bir düşünün. O, o evet şu an yaşıyorum lan dedirtmiştir illaki. Dedirtmemişse bir şeyler <laughs> yapın. Yani bu illa büyük şeyler olacak değil. Bazen yataktan kalkmak bile çok büyük başarı oluyor. Hani eğer sürekli gün içinde oturuyorsanız veya yatıyorsanız mutlaka yarım saatte bir ayağa kalkın ve odanızda da olsa, üç metrekarede de olsa dolaşın. Çünkü beyin oturdukça, hareketsiz kaldıkça beden kendini soyutluyor. Ve Inception'daki gibi aslında ayağa kalkmak, dur şu an dünyadayım. Zihnimin içinde hayal ürünü olan, gerçek dışı olan dünyanın azabında değilim. Şu an dünyadayım, gerçek dünyadayım. Bu farkındalığı da katması lazım insanın kendine. Ve yani bu farkındalık yedi yirmi dört insanda olacak bir şey değil zaten, kim olursan ol. Bu farkındalığı sürekli tekrarlamamız lazım yani. Çok fazla şeyin olduğu bir çağ, bir dönem sanırım bu dönem. Çok fazla şey var. Dikkatimizi dağıtacak da, bizi geliştirecek de. İyisiyle kötüsüyle çok fazla şey var. Ve genelde bize iyi gelecek şeyden ziyade bize o an iyi hissettirecek afrodizyağa yönelmeye meyilliyiz.
Yani acı çekiyoruz fakat bu acıyı neden, nasıl, ne sebeple çektiğimize hani takılıyoruz. Bu takıntının sonucunda diyoruz ki bir Reels izleyeyim, TikTok izleyeyim, Shorts izleyeyim, biraz bir keyfime, keyfim yerine gelsin, biraz güleyim. Bu bir afrodizyak. Geçecek, çok kısa sürecek. Ve mutluluğu sen artık Instagram'da bulmaya <laughs> başladığını sanacaksın. Instagram olmadan yaşayamayacağını düşüneceksin. Öyle bu yüzden hani bu başıma gelenler neden geldiğinin takıntısına düşmektense, evet başıma geldi, okey, acısını da çektim. Kendimi de üzdüm yeterince, tamam kanka artık devam et yani bir şey yap, do it. Bir şey ya, ne bileyim, kalk iki yumurta kır ve tadını çıkar. Keyif. Yani sanırım şu son dönemlerde mutluluktansa keyif daha cazip geliyor bana. Çünkü ne kadar kötü bir anda olursam olayım, yine keyif yaşadığım zamanlar oldu. Ne kadar kötü veya ama ne kadar iyi zamanlar yaşadığım, çok kötü cümle kurdum. Ne kadar iyi zamanlarda bile keyifsiz olduğum oldu. Yani bu keyif mevzusu aslında mutluluk, mutsuzluk, iyilik, kötülükle bir tık, bir tık ayrı gibi geliyor. Evet, bağlantılı fakat bir tık ayrı gibi geliyor. Parasızken, evine su alacak <laughs> paran yokken böyle keyifli olabilirsin. Oluyoruz. Oluyorum. Sonra bunun acısını yaşadıktan sonra işte devam etmemiz lazım. Üç temel kabul gerçekten. Ve başarısız olmaktan korkmamak. Çünkü ne kadar, ya bu çok klişe bir laf. Fakat klişe demek ne demek? Birilerinin işine yaramış, sonra yayılmış, daha çok insanların işine yaramış, daha çok insanlara yayılmış, daha çok, daha çok, daha çok. Kanka işe yaraması, yani zaten bunun için klişe olmuş bir laf. Çok işe yaradığı için klişe olmuş bir laf.
Ne diyeceğimi unuttum bunu açıklarken. Çok güzel. Başarısızlıklar başarıdır aslında gibi bir şey. Ne kadar başarısız olursan o kadar başarılı olursun. Çünkü bir şeyi yapmamanın, bir şeyi yanlış yapmanın en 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 güzel yolu onu yaşamaktır. Onu yaşadığında tekrarlama hatasına çok nadiren düşersin. Ve hani bu yine önceki bahsettiğim yetersizlik hissiyle vesaire de çok alakalı. Başarısız olmaktan korkmaktansa başarısız olayım da bu işin nasıl yapılmadığını öğreneyim, öyle yapmayayım. Daha mantıklı geliyor bana. Çünkü ne bileyim çalışıp çabalayamayacağın şey Allah olmak falan <laughs> olabilir, ne bileyim yani. Çok nadir yani. Böyle amaçlarda kimse kendine koymuyor sanırım ya. E hayatta talihsizlikler olacak. Onun acısını çekeceksin ama üretip durmak asıl olay bence. Bazen ürettiğinin karşılığını alamayacaksın. Ve bu da tekrar aynı anksiyeteleri başına sarıp duracak çünkü iç, içeride biri var ve sana sürekli anksiyete ve olumsuzluk yüklüyor böyle. Ama o da senin zihninde olan bir şey ve zihin baştan sona eğitilebilir bir şey olduğunu düşünüyorum. Onu yok saymak en büyük hata. Onu yok saymayacaksın. Sadece onunla tanışacaksın. Depresyon dönemim geldi. Hoş geldin depresyon. He, hadi ağzıma sıç şimdi sen. Sonra siktir git hayatımdan. Bir daha da gel. Geleceksin <laughs> zaten amına koyayım yani. Bu belirsizliği, acıyı ve sürekli çabalamak gerekliliğini kabul etmek.
Zaten hani başarısızlık taşlarını bir ipe dizersin dizersin, o kolye olur. Anladın mı? Daha da söyleyecek bir şeyim var mı bilmiyorum. Saat on bire on bir geçiyor şu an. Ve ben galiba düşünmeye dokuzda başlamıştım. Videoda yirmi iki dakika oldu. Evet, konuşurken daha hızlı oluyor düşünme şeyleri. Çünkü düşünürken daha çok cümle kuruyorum falan filan cümle. O yüzden konuşmak ve bunları dinlemeyi size de tavsiye ediyorum. Eğer bu videoyu herhangi birine gönderdiysem. Şimdilik bay bay. Gidiyorum ben. Ben gidiyorum. Bay bay.